Biz sadece...
Biz cidden harikayız.
Canavar Adası. Balina Sorunu.
Hey, herkes nereye gitti? Deniz bir dakika önce doluydu. Aa, köpek balığı.
O köpek balığı olamayacak kadar büyük Jenny.
Bir tür korkunç deniz canavarı mı yoksa?
<laughs> O benim.
Sen değil Pips. O.
Bir balina.
Bizi yiyecek mi?
Hayır. Onlar barışçıl, görkemli yaratıklardır. <laughs> Aynı zamanda biraz kabadayı.
Hey, o balina sörf yapmamıza izin vermeyecek.
Ah, şimdi ne yapacağız?
Bu işi canavarların tarih boyunca kullandığı çözümle halledeceğiz. Bir şehir toplantısı.
Vay.
Bir saat kırk altı dakika ve devam ediyor.
Tamam, tamam. Sakin olun yarı insanlar. Bir plana ihtiyacımız var.
Balina yakalama bilim ekibini arayalım.
Bugünün spesiyalinde balina olsun derim.
Tehlike altındaki bir türden söz ediyorsun. Bence önce arkadaş olalım, sonra suçlu hissettirerek ayrılmasını sağlayalım.
Tamam, iyi bir planı olan var mı acaba?
Evet, tamam.
Hayır,
Bakın bana kalırsa şöyle yapalım.
Hepiniz benim hayatımı nasıl kazandığımı biliyorsunuz.
Sen işsiz bir aylaksın.
Evet doğru, belki öyle ama o herhangi bir yaşlı balina değil. O Toby Dick. Güney denizlerinde yüzen en acımasız yaratık ve buradaki Doktor Nut balinadan kurtulmanıza yardım edecek.
Hayır, bence bu işe yaramaz.
Dur bir saniye. Sen ne zamandan beri yardım ediyorsun?
Bir keresinde ona bir deniz canlısının duyup duyabileceği en kötü şeyi söylediğimden beri olabilir.
Kirli su serseri uyuz köpek.
<laughs> Daha kötüsü lağım faresi.
Bekle, yani balinanın sörf yapmamıza engel olmasının seninle bir sorunu olmasından kaynaklandığını mı söylüyorsun?
Hmm, olabilir Widget. Peki bu konuda ne yapacaksınız?
Balinaya nasıl yemek yemek istersin? Yahni olarak mı yoksa fileto mu?
Merhamet edin. Kötü adam olmam korkunç davranışlarımın bedelini ödemem gerektiği anlamına gelmiyor.
Ah, bunu söylediğime inanamıyorum ama lütfen Nat'ı balinaya vermeyin.
Ama biz...
Balinalar zekiler, öyle değil mi? Belki Nat ondan özür dilerse eğer...
Ben mi? Özür dilemek mi? Asla! Ne? Tamam, tamam, tamam. Ama o canavarla yüz yüze geleceksem bir ekibe ihtiyacım olacak. Metin, cesur, zeki, kurnaz denizciler. Neptün'ün kendisini bile pullu çizmeleri içinde titretecek türden. Ya da siz üç sersem de olur ergen mızmız ve balık surat. Ha?
Tamam balina, sen ve Nat'ın bitmemiş bir işi olduğunu biliyorum. Ama bizi Davy Jones'un dolabına göndermeden önce onu bir dinle, olur mu?
Bu kadar alındığın için üzgünüm. Bu kadar mızmız burnu havada davranacağını bilseydim sana asla lağım faresi demezdim.
Aa!
Yanlış bir şey mi söyledim?
Değil. Ve daha az olacak şekilde Nat.
Ah, bazı balinalar hiç şaka kaldıramıyor. Hey şuna bak!
Tabii, ne demezsin Nat. Mide asidinde eriyene kadar her şey çok eğlenceli zaten.
Ah, adın Don biliyorum ama her konuda bu kadar soğuk olmana gerek yok.
Adım Dean. Adımın Dean olduğunu biliyorsun. Neden sadece Dean demiyorsun?
Ha? Ne?
Ah benim kafam.
Buna inansan iyi olur.
Aa!
Bakın kedi balığı ne getirmiş böyle.
Sen...
Silencio Dione. Çok konuşuyorsun. Ama önce yanında getirdiğin mucizenin adını söyle bana.
Bu Doktor Nat ve benim adım Dean. Ama bunu zaten biliyorsun ve sadece benimle uğraşmak için bilerek yanlış söyledim.
Aa, olabilir Bambino. Ama bu konuda ne yapacaksın?
<laughs> İyi cevap. Bu repliğe bayıldım.
Dur bakalım. Neden balina mideme izinsiz girdiniz?
Balina miden mi? Bu sahiplenmesi tuhaf bir şey değil mi sence?
Hey, o balina kuyruk ona lağım o faresi dediğim için beni yuttuğundan beri burada tek kişiyim.
Ona lağım o faresi mi dedin? Ben ona lağım faresi dedim.
Hadi Roma'dan. Benimle dalga mı geçiyorsun? Yo Donato, bu Nat'ı nereden buldun? O Magnifico. Oradaki gerçek çocuğu tanıdıkça daha az gerçek olmak istiyorum dediğimi anlayabildin mi?
<laughs> Tabii. Büyük zihinler aynı düşünür sevgili oyma yol.
Benim adım Pinokyo.
Ha, tabii ki öyle.
Bak sen çok konuşuyorsun, bunu biliyor muydun? Beni yeni dostlarıma yabancılaştıracak bencilce planımı uygulama zamanı.
Beni çimdikleyin. Sanki aynaya bakmak gibi.
Ve sen çok sinir bozucusun.
Hey hat, neden yalnız olduğumu öğrendim ama artık değil. Pinok ve ben buradan çıkar çıkmaz birlikte canavar adasını fethedebiliriz.
Ciddi olamazsın.
Domenico haklı. İki tahta Miko işbirliği yaparsa neden canavar adasında duralım ki? Tüm ahşap olmayan dünyayı fethedeceğiz.
Tabii. Dünya daha bir balinanın midesini bile fethedemezken.
Ha, çünkü akıllı bıdık burada kaçış planımı koordine etmeme yardımcı olacak biri olmadan ne yazık ki yalnız kalmışım.
Harika. O yalan... Ne?
Sana çok konuşuyorsun dediğimi hatırlıyorum. Tamam. Epiglot'un ne demek olduğunu kim biliyor?
Ben kesinlikle bilmiyorum.
Perfecto.
Ha, tamam Pinok, bunun işe yarayacağına ve ikimizin de buradan canlı çıkacağına emin misin? Birlikte. <laughs>
Sana yalan söyler miyim kardeşim? Tabii ki birlikte kaçacağız.
Nat, bunu gördün mü?
Ne?
O bir yalancı Nat. Sadece kendisini düşünen bir başka garip tahta parçasıyla ekip oluşturmayı başardın.
Sanki birileri kıskanmış.
Hı. Beni dinlesen iyi olur.
Konuşmayı bırak artık, tamam mı?
Hı?
Bu işi tre deyince yapalım. Uno, due, tre, çek! Elveda sersem!
<laughs> Bana ihanet etti. O üçkağıtçı şapşal tahta kurusu bana ihanet etti. Daha şahane olamazdı. Evet.
Kukla da kim ve Nat nerede?
Hala balinanın içinde mahsur. Bu aşırı büyümüş konuşan kıymık yüzünden.
Siz ezikler sallanın bakalım. Arrivederci! Ha!
Harika. Bazıları hayatını bir balina tarafından yutulmadan geçirir. Ben mi? İki kere bir günde.
Evet. Ah. Hey sersemler. Gelip beni balinadan alın.
Sıkıldım. Vesaire vesaire. Uh-oh.
Bay Balina'nın yalnız kalmaya ihtiyacı olduğu açık.
Yüzün!
Bu da ne? Sandalımı kırdın seni akılsız tahta adam. Ah! Hayır, yine mi sen? Pinokyo'dan uzak dur seni koca lağım faresi. Ah! Ah!
Yani balina Nat'ı gönderdi ve yine Pinokyo'yu yemekle yetindi.
Mutlu son mu?
Ah, ah, ne kaçırdım? Herkes nereye gitti? Hı? Aa, telefonum. Hadi hadi hadi. Alo. Müziği kısın. Ben, ben sizi duyamıyorum. Aa, diğerini koy. Hadi ama. O şarkıyı severim.